Ha şey genişlik 2,25 o zaman. 2 santim 25 santim. 2,25 santim oldu.
Seninki muhtemelen 23'lük falandır.
Tabii. Ben enine bakmıyorum. Doğru. Ben çerçeve boyunu söyledim.
Onlar 0,23 diye geçiyor. Bu 2,25 yani. Oradan hesap et.
Turunç istiyor bu bisiklet. Turunç yokuş istiyor.
Turunç çok rahat çıkarsın bunu ya.
Sakar bak rahat rahat çıkar Sakar'ı da turunç yıpratıyor. Turuncun sert yerleri var.
Ben turunca çıktım biliyor musun?
Hı?
Çıkılır.
Turunca çıktım ama şeyle çıktım.
Süper.
İnce teker şey vardı ben. Giant vardı bende.
He.
İnce tekerdi. Belki onu çıkardım.
Onunla daha rahat çıkarsın.
O da güzeldi.
Ya kalın teker her zaman yorar abi.
Çok yoruyor ya.
Ya kalın teker her zaman yorar.
Ben bu kadar yorulacağım.
İnce tekere göre.
İlk defa bu kadar uzun kullanıyorum böyle. Aldığımdan beri ilk defa bu kadar uzun kullanıyorum.
O da bize mi nasip oldu? Bana nasip oldu. Olamadı şöyle bir şey.
Bak sele var arkada. Sele takacak yer yok.
Adam izlerse
Komik izlerse de abicim yani o yakışmamış, olmamış.
ya ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Dayım.
Ama bak kazaya karışmaz.
Evet dikkat çekiyor.
Veya direkt adam buna kilitlenip üstüne.
Şey oluyor çok.
<laughs> Hani motorda bir şey vardır.
Evet.
Nereye bakarsan oraya gidersin diye motor falan çarpabilir adama.
Görüşü kaçırman gerekiyor. <laughs> Bakarsan onun merkezini alıp dümdüz gidip çarpıyormuşsun. Oh.
Abi baksana sokmabil falan var.
Ne o?
Şey var.
Eskitmek lazım bunu. <laughs> Bol bol sürmek lazım. Ben 10 saate çıkardım haftalık sürüşleri.
Bunu satma atmaya kalkarsan ki satma bence.
Tabii zarar eder.
Haber ver. Bence satma. Ama harbiden şu tabak gibi şey kaçlık ama o 52'lik mi?
Ben bu kadar büyüğünü ilk defa gördüm.
42 mi de?
42.
Resimden çok gördüm. Kolombiya'da falan bisiklet sürüyor ya tüm ülke. Onlarda görüyorum ben bu kadar büyük rubleleri. Türkiye'de ilk defa.
Çok mu büyük abi?
Abi benim MTB'nin ön dişisi o kadar büyük değil. Düşün yani.
Onda yaprak sayısı mı fazla?
10, 10 diye biliyorum ama.
O zaman tamam.
10, ondan fazladır.
Yapraklar birden büyüyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ymiş ya.
12.
Tam şey ya. Tırmanış.
Şunun içinden de geçirme fonksiyonu varmış ama geçirmemişler sanki. Kadronun içinden.
Önde vites yok mu onda? Önde vites olsaydı geçecek.
Doğru. Ayna koldan.
İşte bu ya. Helal olsun.
Marmaris Maratonu olacak. Ona hazırlanıyorlar.
Eski günlerimi özlüyorum ya. Vallahi eskiden ben de böyle koşuyordum hayvan gibi.
YouTube'da yok, ben görmedim.
Onları atmadım değil mi?
Bu soğuk mudur acaba?
Sanmıyorum ya, çok fazla soğuk değildir.
Getirsem mi yarın çocuğu buraya?
Mehmet olsa atlardı suya.
O çocuk için şey olabilir.
Soğuk olabilir.
Hasta edebilirsin yani.
Marmaris'in en güzel zamanı.
Tabii canım. Sarı yaz. <laughs>
En güzel zamanı. Bomboş baksana ne güzel.
Şu an ben de yoruldum ama.
Durunca anlarsın yorgunluğunu.
Ben toparladım biraz ya.
Çok durdun.
He?
Çok durdun, yorgunluk
Değil mi?
Benim şekerim düştü galiba ya.
çöktü üstüne.
Ben bir de kuru fasulye de yemedim çıkarken. Sıkıntı oldu. Dün öğlen yemeğinde kuru fasulye vardı. Yemedim ya.
Mis.
Kaçırdım büyük bir şey. Ben mesaj attıydım ya. Ha, atmış çocuk. Ne yazmış? İmzalı şey. Hatun pencereye bayrak asmış. Gelince bak diyor nasıl diyor.
<laughs> Fotoğrafını çek.
Bakarız.
Hadi ya. Bu arada bizim yazılımda şöyle bir şey var ha. Kullanır mısın bilmiyorum. Sizde var mıdır? Ben yeni keşfettim.
Ne ya?
Tırmanış verilerini ıvır zıvırı telefondan alıp kameraya aktarabiliyorsun videoya. Ayarlara girdiğinde etkinlik istatistikleri diyor. Başlat diyorsun. O anki sürüşünün tüm eğimi, hızı, ıvırı zıvırı alıyor. Daha sonra cep telefonu uygulaması sayesinde ekrana gömüyorsun.
He.
Denedim. Çok sağlıklı değil ama çalışıyor.
Garmin'in öyle bir yazılımı vardı. Ben de hala daha var o. Şey yapabiliyorsun. Kayıtları ekleyebiliyorsun.
Garmin akıllı saat olsa direkt aktaracak da. Ben akıllı şey yol bilgisayarı ucuz olduğundan.
Yo, akıllı saate gerek yok. Garmin'in o şeyi direkt Strava kaydından oluyor Garmin. Bu program sayesinde çektiğin videoya gömebiliyorsun.
Oo.
Ama senkron yapman lazım işte. Nerede itibaren senin şeyin başladı, çektiğin yer neresi?
Anladım.
Onun bir senkronunu yapman lazım.
Bu otomatik senkronluyor ama doğru yüzdelik eğimi vermiyor. Dalgalı veriyor.
Otomatik senkron ne istediği kadar otomatik senkronlasın yine tam şeyi ya birebir saatle uydurması lazım.
Senin Garmin'in varsa bana sat ikinci el.
Garmin? Yok bende yok. Şefte var Garmin.
Yok ama saat ne yapacağım ben? Yol bilgisayarı.
Aa öyle deme.
Saat de çok iş görür de.
3 tane şey alır o.
Fatih Topçu
İki tane şey alır. Yol bilgisayarı.
tabii canım. Fatih Topçu en son Kıran'a çıkarken saatle çıktı. Yol bilgisayarını almamış. Saatten aldığı verilerle gördü. Çıktı. Belki harita da açılıyor onda. Eğimi bile oradan takip ediyor olabilir.
Açılıyormuş.
Nabızı oradan takip etti benim bildiğim. Birçok şeyi oradan takip etti o sürüşte.
Ucuz.
Ben hiç akıllı saat kullanmadım.
Ben seviyorum ya akıllı saat.
Sen buralı mısın?
4 senedir buradayım ben. Aydınlıyım.
Büyüyünce.
Ay başında geleceğim.
Ay başına da büyüyemiyorum ben artık. Motor çok masraf yaptırdı bana.
Orada bu keyfi alıyor mu?
Değer ama ya.
Motorda başka keyifler alıyorum ben.
Motorla Fethiye'ye gidersin ama.
Motorla istediğin yere git abi.
Fethiye'de de güzel tepeler var yani. Hani Datça'ya gittiğin gibi.
Tepe kovalamıyorsun oğlum motorda artık yani. Motorda tepeleri ne yapmak kovalayacağım? Zaten benzin yakıyor.
Koy koy gez o zaman abi. <laughs>
Düz yol daha mantıklı geliyor bana. Daha az benzin yakıyor.
Ha cidden. Tırmanışta benzin çoksa ben onu düşünmemiştim.
Yani.
Tamam. Zengin iş. Motorla yokuş çıkmak. <laughs> Ülkemizde.
Ama zevkli oluyor motorla yokuş çıkmak.
Eforsuz.
Yokuş inmek zevk almıyorum da.
Ben tamamız dediğinde gideriz herhalde.
Ben şeyim iyiyim ya. Sıkıntı yok. Ama bitmedi. Ne olacak?
He?
Bitmedi mi? Bıraksam mı? Yarısı duruyor ya.
Eve götür abi.
Taşıyabilecek misin? <laughs> Sen taşıyorsun.
Valla benim korkum şey, şuraya koy. Sığar mı?
Hayatta sığmaz.
Buraya sığar mı?
Yok, onu yapmayın.
Yapmayayım mı?
Suluk içi yağlı ya, temizlemesi zor olur.
Bırak boş ver ya.
Ama maksimumda ama yok.
Zorlama zorlama.
Girmiyor. Neyse ya böyle. Ama ben torbayı yırtacağım diye tırsıyorum.
<laughs>
Su da mama alacağım.
Sinektir sinek.
Bak havaya gittiğinde ne güzel. Şundan orada gideceğim.
1000 lira bahşiş alıyorsun bir günde bayram gününden önce. Tamam, ben de o zaman giderim.
Ne o?
Berat gibi hani öyle davranmış. Anladım, anladım.
Bravo.
Eleman iyi koşuyor diyor.
İşte onu diyecektim sana. 4.5 pace var mıydı o?
Vardır.
Zaten selam ettim ben geçerken. Tebessüm etti, güldü, <laughs> hehe dedi. <laughs> Tepki veremedi yani. Nefes nefeseydi. Serinlemeye başladı hava.
Aynen. Haydi hadi. Akşamları serin oluyor ya.
Sabah da serin ya. Ben gün doğumunda çıkmaya korkuyorum artık. Zaten bu halde çıkamam da. Benim üst solunum yolları iltihaplandı gibi bir şey oldu. Onun zorluğunu yaşıyorum. Hadi bakalım ne zaman patlayacak o <laughs> poşet.
Aynen acele bak program.
Janta sürte sürte. Dış tarafı yırtılmış zaten poşetin. İç tarafı da şimdi yırtılıyor.
Abi sen ne yapıyorsun ki?
Benim daha direksiyon
<laughs>
Aldık en sona taşıtıyor.
Yok şey değil.
Belki o gidon daha geniştir.
Benim daha geniş.
He doğru.
Yavaş yavaş tım tım.
Bak gördün mü? Hiç çanta değmedi şu ana kadar.
Evet doğru söylüyorsun. Bu gidon şey benim.
O çok mantıklı bir tutuş.
İnce.
Ben de bir şey aldığımda taktığımda gidonu öyle tutuyorum. Sallanmasın diye.
Kollarına kramp girmesi
Bak bir konu uyuşup duruyor mesela.
kolum mu elim mi?
Şuraya bak. Orada sürerken
Öne ağırlığını çok veriyor o. San belki o yüzden olabilir abi.
Dirsekleri çok düz yapıyorsa bir ihtimal. Hani ne kadar çok kırarsan o kadar rahat sürüyorsun ya.
İşte koltuk şeydeyse arkadaysa biraz
Bike fit şart. <laughs>
bike. Abi
Ben bike fit yaptıracağım da yaptıracak yer bulamadım. İl dışında hepsi.
bike fit'e ben de buna istiyorum, bike fit yaptırayım. Sonradan bir gülme geliyor.
Ben yaptıracağım abi. 10 bin lira, 12 bin lira neyse vereceğim.
Abi deneye deneye bulursun ya. Boş ver bike fit, mike.
Ya zaten uğraşmak lazım.
Sen profesyonel bilmiyorsun ki bisikleti.
Ama ben uzun süre binmek istiyorum abi.
Evet, yanlış anlaşılma olmasın. Profesyonel binen adam yaptırsın.
Tabii yarış koşuyor.
Yani yarış koşan adam.
Ama kronik bir sakatlık olmaması için bike fit yaptırmak istiyorum ben.
Ya orası öyle eyvallah.
Dizime ne kadar yük biniyor?
Sen günde kaç kilometre yapıyorsun ya?
Ya ben haftada 10 saat sürüyorum ama fıtı fıtı sürdüğüm için 150 kilometre mesafe 1500 tırmanış.
Yani bir şey değil.
Onu millet bir günde yapıyor. <laughs>
Günde 4 saat 5 saat sürsen tamam yapmış. Benim mesela bazı turlarım 10 saat sürüyordu anasını satayım. Ya bir çıkıyordum 10 saat sonra geliyordum eve. Ama haftada bir defa, belki 2 haftada bir defa.
Benim Aktur sitesi uzun sürdü tahmin ettiğimden. Aktur'a 2,5 saatte girdim. Aktur'da çok oyalandım. Dönerken Datça'ya varmadan.
Artık şeyden sonra değil mi? Datça'nın o yokuştan aşağı indikten hemen sonra.
Evet. O gördüğüm bisikletçiler zaten senede bir kere gelip Aktur'da kamp yapıyorlar.
Evet.
Ev kiralıyorlar. İki bisikletçi. Home office gibi bir şey çalışıyorlar tahminim.
Hadi hayırlı.
Her gün trainer sürer gibi 60 kilometre kaymak asfalt. Bir de bir şey var böyle. Tırmanışsız bir düzlem var orada. İster onu sürüyor, ister tırmanışa vuruyor kendini. O adam buraya geldi. O videoda izledim bilmiyorum. Mehmet Çakar. Yanımdan geçerken bana selam veren adam. Turunç'tan İçmelere çıkılan yerdeki Kadir Kelleci'nin 6 senedir elinde tuttuğu komu Kadir Kelleci'den aldı.
Kadir Kelleci herhalde uzun zamandır yok piyasada ya.
Kadir Kelleci profesyonel kariyeri noktaladı. Evet, profesyonel yarışmıyor artık. Antrenmanlara devam ediyor da. En son Milas'la mı neydi o? Düzenli sürüyor gene de. Adam Kadir Kelleci'den kom aldı ya. Tırmanış komu aldı. Ötesi yok.
Her zaman daha iyisi çıkar ya.
6 sene ya, hesap et bak, 6 senedir o komu alan yoktu. Hala Kadir Kelleci'de içmelerden Turunca çıkılan yerdeki kom duruyor. O dönüş komunu aldı. Mehmet Çakar.
Ha, ne kadar rahat çıkıyor işte. Kabak gibi ruble.
Tabii tabii tabii. Onun keyfi başka olur ya.
Şeyle
Geç geç.
Tamam, o bisikletler de çok hassas bisikletler değil de yine de bunlar için uygun bisikletler değil yani. Onun için gravelleri var işte bunların. Aslında sana gravel gider mi lan Fatih?
Gravel ikinci el bulursan alırız.
Ha, ek olarak diyorsun.
Ya gerekirse bundan vazgeçerim, gravele dönerim. Ama denemem lazım.
He?
Denemem lazım. Bir tane çocuk var mesela Fethiye'de takip ettiğim.
Gravel
Gravel yarışına gitti 1000 kilometrelik.
iyidir ya. Her türlü yola gelir. Ya ister asfalta, abi birader niye koşuyorsun lan? Abi bayağı
Yakaladı, geçiyor bizi.
Vallahi. Şef. Bak adamlar daha nereden geldi koltuğunu geldi. Allah tebrik ediyorum ya. Hayır.
Belki yarışı vardır, hazırlanıyordur.
Ama adam taş çatlasa 17 18 yaşında.
20 tabii. O da var.
Ama ben 44 yaşındayken böyle koşuyordum yani. Lütfen. Ha işte bak. Ben de böyle koş.
<laughs>
Böyle. Ya bizi hiç tebrik etmiyor anasını satayım. Adam 17 yaşında helal olsun diyor. Biz 44 yaşında 10 kilometre koşuyoruz hiç. Sen şey dedi ama ne dedi anlamadım. Sen kendini anladın da şeyini anlamadın. Yok şey diyor 10 kilometre oldu diyor. Öyle mi diyor? He.
Onsa az lan. Merkezden içmeler 7,5 zaten.
Merkezde içmeler 10 kilometre ya.
7,5.
Ben buraya arabayla gelip gittiğim zaman bile 20 kilometre yapıyorum ya kafadan 20'yi geçiyor.
Eğer tura merkezde başlayıp limanda dolanıp içmelere öyle gidersen 10 kilometre. Direkt git sahil şeridinden 7,5.
Ben öyle biliyorum.
Ben 250 kere falan gittiğim için <laughs> Local Legend'a bak. Son 90 gün içerisinde en az 50 kere gitmişimdir.
Yerel bisikletçi olarak geçiyorsun zaman.
Evet. Yerel efsaneyim.
Haftada 3 kere içmeler yapmazsam içim rahat etmiyor. Turunç yokuşunda da yerel efsaneyim. Yarısını anladım, yarısını anlamadım. Cem dediklerini anlamadım. Kulaklar duymuyor beni. Bağıramadım da anlamadım diye. Çünkü boğazım kötü.